Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Valla yüzler gülüyor gibi sanki. Borsamızda yeşil hakim gayet de güzel bir şekilde devam ediyor gördüğümüz kadarıyla. Ee, çoğu hissede tabii ki artılar söz konusu. Düne istinaden bugün biraz daha iyi gidiyor. Dof Robotik ve Marmara'yı göstereceğim. Dünyayı da gösteririz. Ee, diğer hisselere bakacağız. Para giriş çıkışlarını göstereceğim. Ee, daha sonrasında sonlandıracağım yavaş yavaş. Dof'la başlayalım. Evet, saatlerimiz beş. Anlık verileri aktarmaya devam ediyoruz. Şu anda yüz on dört bin alıcılı, altı yüz elli sekiz bin, altı yüz küsür binde satıcılı. Satış lotları daha fazla. Aracı kurum dağılımında bugünkü alış tarafında şu an an itibariyle Ziraat Garanti Yapı Kredi var. Satan tarafta ise Bankof, A bir Kapital, Gedik var arkadaşlar. Bankof'un bugünkü alışı tam tamına sıfır. Yani e, hiç almamış ve üzerine de dokuz yüz altmış dört bin satmış. Bu arada Bankof e, son üç gündür zararda arkadaşlar. dört beş milyon falan zararı var ama onun için o dört beş milyon hiçbir şey gerçekten. Bir ayda kazandığı kar yani tabii ki de çok deli efsane milyon değil milyar T L'ler kazanıyor. Ee, yani elini ayağını çekti. Ne olduysa vakıf tarafında birazcık lotlar var. İşte alışı var vakıfın biraz. yüz elli dört bin lot almış. Bugün yedi yüz yirmi beş bin alırken beş yüz yetmiş bin satmış. Ee, onun dışında durumlar şu an için bu şekilde. Ee, emir verenlerde şöyle onları da gösterelim. bir kişi, sekiz kişi, beş kişi, yani emir sayıları adet bazında çok düşük. Yani birer kişi, ikişer kişi, beşer kişi tarzında emir sayıları var. Bilginiz olsun. Marmara'ya gelecek olursak burada da kırk sekiz milyon sekiz yüz altmış yedi bin lot var tabanda. dört bin üç yüz altmış iki kişi emir verdiğini görüyoruz. on kademeye kadar da e, yani beş elli altıya kadar da altmış iki milyon lot var. Burada da İş Garanti Ziraat alıyor. Info, A bir, Gedik, Tera'da satan tarafta gözüküyor. Dünyaya bakalım merak edenler için. Yani çok artık pek göstermek istemiyorum ama dünyada da yüzde yedi nokta yetmiş iki eksi de seksen üç bin alıcılı, iki yüz yirmi beş bin de satıcılı. Burada da Deniz İntegral, A bir Kapital alış tarafında, İş Gedik Oyak'ta satan tarafta. Bugün en düşük yüz üç yirmi, en yüksekte yüz on iki otuzu görmüş arkadaşlar. E, Dof Robotik'te bugün en düşük seviyesi yüz kırk üç kırk, en yüksekte yüz elli dokuz otuzu gördüğünü buradan görüyoruz.
Şimdi para giriş ve çıkışlarını göstereyim. Sonra diğer hisselere bakacağım biraz biraz. Para giriş ve çıkışlarında I F S, e, C R D F A, Turkcell, N K I, B T C var. Para çıkışlarında ise Garan, Aselsan, Türk Hava Yolları, Y K B, K C O L, Akbank diye devam ediyor. Hisse işlem hacimlerinde bugün alış tarafında Deniz Halk, H S B C, Bulls Yatırım, Almus var. Satan tarafta da Yapı Kredi, A K, Info, A bir, Q N B diye devam ediyor. En fazla Yapı Kredi'yi görüyoruz. Piyasalarda en fazla yükselenlerde ee, biraz önce bahsettiğim, şöyle yapalım onu. Bir saniye Matrix'ten bakalım. Şöyle analizler. Bunu da değiştirmişler. Ha, yükselenlerde e, C R D F A bunun derinliği gözükmüyor. Destek var. üç yüz doksan dört bin lot var tavanda. B R M N e, bunun da tavanı gözükmüyor. Link'te doksan bin lot var. P R K M'de iki milyon lot var. Burçe'de iki buçuk milyon lot var tavanda. K L M seksen iki bin lot var. Tekto iki buçuk milyon lot var. Bayağı bir tavan olan hisse var. Burva otuz beş bin var. Info bir milyon altı yüz bin. Sümer Varlık üç yüz elli yirmi beşte otuz bir bin lot var. Düşenlerde B V San yirmi dört bin, otuz beş bin, otuz altı bin lot var tabanda B V San'da. Marmara'yı söyledik. Dof Robotik'i söyledik. Bunlar da yüzde yedi, yüzde sekiz. Yani çok fazla aslında e, borsamızda şu anda ekside olan çok hisse yok. Ya bazı hisseler devam ediyor. yüzde iki, yüzde üç, yüzde dört, yüzde sekizlere doğru gidiyor. Şimdi burada e, Aselsan var. iki yüz sekiz lira. Aselsan yani Bankof'un satışları var burada arkadaşlar. Ondan kaynaklı birazcık düşüş yaşanıyor Bankof tarafında. E, dokuz yüz bin alıcılı, iki milyon dört yüz bin de satıcılı Aselsan'da. Patek'te yüzde üç elli üç eksi de e, dün yanılmıyorsam taban kapatmıştı ya da tabana yakın, tam hatırlamıyorum. Bugün de yüzde dörtlere doğru eksi de üç buçuk milyon alıcılı, üç, iki milyon üç yüz bin de satıcılı. Burada da Deniz Bulls Halk var alan tarafta. Satan da burada Bankof Global Mexa. Burada da Bankof'un dört milyonluk bir satışı var. Ee, endeks yüzde bir artı da bu arada yüzde bir artı da on bin dört yüz yirmi yedi seviyesinde. Damla Kent yüzde sıfır on yedi artı da dört milyon iki yüz bin alıcılı, altı milyon yedi yüz bin de satıcılı. Burada da Kuveyt Türk, Halk alıcı tarafta, Gedik Deniz'de satan tarafta. Ee, şöyle bakıyorum. Sizin istemiş olduğunuz hisselerden Gündoğdu var. üç yüz elli altı bin alıcılı, altmış üç bin satıcılı. Halk, Osmanlı alış tarafında. Bulls Yatırım, İş, Q N B Yatırım'da satan tarafta. Ee, onun dışında şöyle bakıyorum. Başka hangi hisseleri soruyordunuz?
E, Reeder var. on sıfır yedi fiyatında bir milyon alıcılı, üç buçuk milyon satıcılı. İş, Info, Philip alıcı tarafta. Yapı Kredi, Ziraat'te satan tarafta gözüküyor. Altın Espri soranlar vardı. Altın Espri'ye bakalım. Sonra bitirelim. Üstad zaten karanlık odaya atar. Altın Espri'de üç buçuk milyon alıcılı, dört milyon sekiz yüz binde satıcılı. Ee, önceki gün kapanışı yetmiş bir on, bugün yetmiş iki kırk sekizde yüzde ikiye yakın. Ee, T E B Vakıf alış tarafında, Midas Tacirler'de satış tarafında. Bu da satış ağırlıklı ama gayet güzel bir şekilde devam ediyor. Evet, son durum böyle. Ee, umarım güzel bir gün oluyordur sizler için de. Zararda olan arkadaşlar bir önce inşallah zarar e, kapatırsınız. Kâra geçersiniz. Yarın büyük gün. Şöyle bütün enerjimizi gönderelim. Bir tane halka arz gelsin. Yani Allah aşkına bir tane gelsin artık. Bir ay oldu. Ee, bu kadar da uzatmamak lazım arayı. Hadi bir halka arz geldikten sonra iki hafta falan gelmesin ama hani o halka arzı etkilemesin. Ama sonra gelsin yani. iki haftada bir gelmesi çok bence idealdir. Hatta bir tane gelsin yani, iki tane de değil. Hani çünkü ya iki de gelebilir de işte halka arzın gidişatını bozuyor bu sefer de. İki de gelebilir. Bekliyoruz. İnşallah bir halka arz gelir. Biz de sizlere detaylı videolar çekmeye devam ederiz. Ee, kanalımıza abone olarak bize de destek veren herkese teşekkür ederiz. yetmiş yedi bin abone olmuşuz. seksen bin olduğumuzda size güzel bir hediye armağan edeceğim arkadaşlar. Ee, bir şey seçeriz. E, takipçilerimize paylaşırız. Artık kaç kişiye veririz bilmiyoruz. Herkese bol kazançlar. Kendinize iyi bakın. Yarın bir aksilik olmadığı sürece tekrar canlı yayında e, açmayı düşünüyorum. Yavaş yavaş toparlıyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.